Hayat çok hızlı. Sürekli bir yere yetişiyoruz, sürekli bir şeyleri tamamlamaya çalışıyoruz. Kafamızda bitmeyen listeler, yapılacaklar, hedefler. Düşünceler durmuyor, bedenimiz durmuyor. Bütün bu koşuşturmanın içinde kendimizi fark etmeden kayboluyoruz. Aslında yorulduğumuz şey sadece işler değil. Sürekli uyaran, sürekli bilgi, sürekli bağlantı hali. Zihin hiç durmuyor. Telefon, düşünceler, beklentiler. Ve bir noktadan sonra neden bu kadar gerginim diye soruyoruz kendimize. Peki sadeleşmek nedir? Sadeleşmek hayatı küçültmek değil. Tam aksine zihni kalabalıktan arındırıp özüne dönmek. Gereksiz yükleri fark etmek. Kafamızda sürekli dönen o yetişmem lazım baskısından bir adım geri çekilmek. Sadeleşmek kendine alan açmaktır. Zihnimiz aslında kötü olduğu için dolmuyor. Sadece çok uzun süredir yorulmuş. Her şeyi çözmeye çalışan bir sistem haline gelmiş. O yüzden sadeleşmek bir lüks değil, bir ihtiyaç. Çünkü yorulan zihin en ufak uyaranı bile tehdit gibi algılar. Sadeleşmek dışarıyı düzenlemekle başlar. Ama en büyük sadeleşme içeride olur. Düşünceler gelir, fark edersin. Ama tutmak zorunda değilsin. Bazı şeyleri çözmek zorunda değilsin. Sadece akmasına izin vermek yeter. Hayat basitleştikçe nefes alacak yer açılır.
Zihin rahatlar, beden sakinleşir. Acele azalır, kontrol etme ihtiyacı gevşer. Ve geriye kalan şey daha net bir zihin, daha sade bir yaşam ve kendinle kurduğun daha derin bir bağdır. Sadeleşmek bir varış değil, yavaş yavaş hatırlanan bir hal. Tek ihtiyacın olan bir adım yavaşlamak.